Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu gece güzelliğini size çekmeden yapamadım. Bu güzel sahili terastan size. Buranın ismi neydi? Nerede kalıyorduk biz?
Cihan Otel şey Opa Cihan Otel.
Cihan mı? Cihan, Cihan Otel Opa. <laughs> Böyle yemek salonumuz, yemek yedik. Size göstereyim. Bir de müzik de var ya arkadaşlar. Ama yemeğimizi yedik. Çok güzeldi. Menüler çekmek istemedim. Çünkü herkes burada dolu. Kimisi istiyor, kimi istemiyor. Ama böyle kalanlardan böyle çayımız, semaverle saat kaça kadar içebiliyoruz. Bir de kendime bakayım. <laughs> Ben de kocuk giydim. İnan ki terledim arkadaşlar. Öyle güzel ki hava. Sanki yazdan bir gün kalmış. Çok güzel. Dışarı teras. Burası salon. O, otelin üst altı otel. En üst katta restorantmış. Çok beğendik.
Bayan e, kaç tane fotoğraf çektiniz?
Ha?
Kaç tane çektiniz?
Daha çekmedim ki gel.
Hiç çekmedim mi? O ne?
Çek.
Aa, sen çekim yapıyorsun.
Video.
Bu daha pahalı.
Çekme. Yasak mı?
Bu çok pahalı bu.
Nasıl pahalı?
Kaç dakika çekim yaptın?
yirmi dakika.
yirmi dakika oldu mu?
Daha çekmedim, yeni başladım.
Yeni mi başladın?
Kapatayım mı? Kapatıyorum.
Yok, kapatma da hazır başlamışken devam edelim.
Niye?
Biz de ona göre hesap yazalım da. Bir şey...
<laughs> Tamam yazın.
<laughs>
Yasak mı gerçekten abi?
Yok, şaka yaptım.
Şaka mı? O zaman konuş. Abi beni korkuttun. Herkes yemek yedi ya. Ben de dedim hani yasak mı acaba diye.
Şimdi Temel Amerika'ya gitti, büyük bir binaları sayıyor, tamam mı?
Evet.
Saymış saymış saymış, adamın biri de gelmiş, demiş ki kaç tane saydın dedi.
He? Hı hı.
Temel de demiş ki yirmi tane, yirmi milyon ver demiş, tamam mı?
Evet.
Temel de çıkarıyor, yirmi milyon veriyor, adam dönüyor gidiyor, Temel diyor ki ya kırk tane saydım diyor, yirmi tane kârdayım diyor.
<laughs> Ay vallahi ben de korktum.
Ondan, ondan dedim ben size.
Diyor kaç dakika çektiysen parasını alacağız diyor. Siz niye kalktınız? Daha çekime yeni başladı. Konuştu abim. Evet.
Çok güzelmiş oteliniz.
İsmi neydi otelin abi?
Cihan Oteli.
Cihan.
Artvin, Artvin,
Ay Cihan'ım. Ağzımın da adı Cihan'ımın adı.
Artvin Hopa.
Biz benim internet açık değil mi?
Odalarda var bayan. Odalarda var.
Bodalarda. Gel.
Odalarda var.
Bay bay yedin o zaman. <laughs> Şimdi atacağım. Ay nasıl korkuttu abi beni. Kaç dakika çektiysen parasını alacağız dedi. Zaten hiç para kazanmadım daha.
Kazanmadın mı? Çekmen lazım.
<laughs> Oldu, hayırlı akşamlar.
Ne korkuyorsunuz arkanda ben varım daha yine. Değil mi? Arkanda ben varım daha yine.
Teşekkür ederim.
Ben sen çekim yapmakla para mı kazanıyorsun? Ne zaman bölüşeceğiz?
Kaz kazanamadım ki.
Daha kazanamadım diyor.
Bölüşeceğiz o zaman.
Ama şey olmadı.
Ne zaman kazanacağız?
Bin, bin abone olacak daha ondan sonra.
Kaç abone?
Bin.
Ben hesap numarası vereyim sana. Kazandığın yarı parasını yatır.
<laughs> Şakacılar ya.
Ya o ona kalmış. Kaç para verirse versin.
Sen buradan daha çok bir şey kazanırsan
Ne yapayım ki şimdi?
Ay çok güzel vallahi.
Nasıl kazanacağım?
abone oluyorlar ya. Olan kişi fazla olursa kazancı
O zaman ışıkları açayım da karanlık bir
He?
Işıkları açıyor, güzel çeksin.
Mutfağı çekmeyin, mutfağı çekmeyin.
Çekmiyorum. Şurayı çekiyorum. Mutfak. <laughs> Bulaşıklar orada ya dolu. Ay ne güzel oldu bak ışığın. Sen buranın şefi misin abi? Hele belli. Nasıl çalışkan maşallah. Işıkları yaktı. Gel yatmaya mı gidiyorsun? İyi akşamlar. Biz biraz daha kalalım. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Bayan dışarıdan çekin, sahil gözüküyor.
Tamam. Dışarılar yaktı ışıklarımızı. Ne yaptınız bacılar? Biz bize kaldık. Daha iki.
Çok güzel. Terasımızın, otelimizin balkonu da çok güzel.
<gasps> Şuna bakın. Şefimiz de beni korkuttu. <laughs> Işıkları yaktı geri. Nasıl da şakacı. Kaç dakika çektin diyor hanımefendi diyor. Ben de diyorum ki dört beş dakika oldu.
Şeye baksana, bak aşağıya, aşağıya bak.
Nereye bakayım?
Şu tarafa çekin.
Oraya mı çekeyim?
Şuraya dur, şurada durun. Bu tarafı çekin.
Gün sabah burada kahvaltıyı burada mı yapacağız sabah?
Sabah kahvaltı burada.
O zaman sabah çekeyim biraz.
Ha, sabah daha güzel. Şimdi gece de güzel olur. Ha öyle çekin. Şu görüntüyü de alın.
Şurayı değil mi?
Ha.
Cihan Otel orada yazıyor. Cihan'ım canım, yeğenimin ismi de Cihan.
Öyle.
Evet. Sen de mi YouTube'cusun?
Ne kadar güzel oldu.
Değil mi? Trafik.
Şöyle şehir gözüksün. Şöyle biraz da, biraz daha dışarı çıkın.
Şehir oram.
Biraz daha dışarı çıkın.
Şöyle yaparım dur. Zoomlayınca da çıkıyor da.
Ha.
Görüyor musun?
Limanı da çekin, karşı taraf liman. Liman, şurası liman bak.
Deniz gözükmüyor da ha orası. Ha.
Liman.
He.
Şu liman.
Hmm.
Yani Hopa limanı. Gemiler falan geçiyor.
Hopa. Hopa'ymış arkadaşlar burası.
Nereye bağlı bura?
Şu yolu, yolu şöyle çıkın da.
Ha, bak.
Şu, şu, şu bölgeye çıkın ha.
Dedi de güzel.
Ha.
Ablam diyor ki bura nereye bağlı diyor.
Burası e, Artvin Hopa sıfır sekiz.
Ha, ha.
Artvin ha.
Hopa.
Ay biz nerelere geldik
Niye çok gidiyor
Hemen
kız?
arkadaşlar.
Bat, Batum
Ha,
Ya
zaten bu
yürüyüşe.
karşıdalar, karşı restoran.
Batum zaten Gürcistan bu şeyin arkası hemen.
Yürüyüşe mi gidiyorlar? Ha.
Kim gidiyor sevgi?
Bizim gruptakiler.
Biz niye görmüyoruz?
Ya öğretmen var.
Şu kafayı çekin orası şeydi.
Ha şura restoran evet.
Restoran değil, kafe orası.
Kafe mi? Ha.
Heh, burası.
Şöyle ha.
Vallahi en az var ya yirmi bin beğeni gelir. yirmi binde, yirmi binde ne kazanırız?
Ay.
yirmi binden bilmiyor.
Ne kazanırız?
Sen yarısı da sana.
Ama nasıl göndereceğim bana parayı?
Yarısı ne diyor?
Niye sen hesap numarası verin yollarız.
yirmi bin beğeni gelirse kaç para kazanıyorsun?
Daha para kazanmıyorum ki.
Ya mesela yani gelirse.
Hiç bilmiyorum gerçekten. Ben bunu böyle hobi olarak açmıştım. Şimdi de böyle şey olmak istiyorum. Çok çekip ya yükselteyim kanalımı.
Ha, öyle güzel zaten. Öyle güzel.
Evet. Daha yoksa hiç gerçekten parayı ne düşünmüyor.
Öyle güzel. Şurayı daha çok alırsanız daha güzel.
Bak size ama müşteri gelir Cihan Otel'e, siz de ondan kazanırsınız.
Şu bölge.
Vallahi.
Değil mi?
Biz zaten kazanıyoruz bayağı.
Kazanır.
Ma
Buranın, burası
Belki daha çok
pa
sizin mi?
kazanırsınız.
patron maaş veriyor bize.
Patron sen misin?
Yok, biz çalışanız.
Ben de diyorum nasıl çalışıyor buranın patronu mu?
Siz yolculuk nereden yapıyorsunuz?
İstanbul.
Neresi?
Biz Yozgat'tan Yozgat, Yo
İstanbul'dan şeyden geliyor. Koca Mustafa Paşa.
Samatya.
Hoca Mustafa Paşa. Nereye bağlı?
Sanat yok. Şeye bağlı, Fatih'e bağlı.
Fatih'e bağlı.
Fatih'e bağlı. Ha.
Biz İstanbul'dan geldik ama Yozgatlıyız.
Yedi
Pek tatlıyız. <laughs> Hmm.
Yozgat.
Tabii Yozgatlıyız.
İzin verdi değil mi?
Ama biz Almanya'dan geldik.
Ha.
İki bacı. Bu üç bacı.
Ben İstanbul'dan ben.
Bu da
Üçünüz kardeş misiniz?
Hı hı, kardeşiz evet.
bu küçük bacımız, bu da büyük. İki tane de daha kaç tane var kız? Üç. Biz altı bacıyız.
Şaş.
Erkek yok mu hiç?
Var.
Var. İki tane de erkek var.
İki de var.
Çok tatlılar.
Kaç tane? İki tane. Altı tane kız, iki tane erkek.
Biri en büyük erkek, en küçük de erkek.
Sekiz.
Orta kız dolu.
Sekiz kardeşim.
Sekiz kardeşiz.
Altısı kız, altısı.
Güzel bir şey.
İşte bu ablam bizi gezmelere getirdi.
Masraflar kime ait? Alman usulü mü yoksa?
<laughs>
Alman usulü herkes kendi diyordu.
Evet evet.
Niye,
Gerçek.
Aynen.
niye hemen sizi işaret etti?
Ne evin büyüğü ben miyim kendi?
Bu ablamın kızı hep aldı.
Sen niye onu işaret ettin? Masraflar kime dedin?
Ben ona dedim ki beni güzel şey yaparsan seninle tatile gelirim dedim. O da getirdi.
Seni ağırlarsın.
O da getirdi korkusundan. <laughs>
Doğru ya.
Burası e, Kapıderya, tırların, tırlar yoğunlukla fazla geçiyor.
He.
Hemen arkası Gürcistan.
Gürcistan.
Rusya şu tarafta.
Aman biz dünyanın diyorum öbür ucuna geldik bir haftadır.
Rusya şu tarafta zaten.
Bir haftadır gezmediğimiz yer kalmadı.
Nereye gittiniz?
Biz her yere geldik.
Her yer dediğin nere?
Turla gezdik turla.
Biz İstanbul, oradan Çorum, Ankara, Manisa, Samsun,
Çorum'da ne var? Çorum'da ne var ki Çorum?
Leblebi.
Çorum'da ne var?
Ordu, Giresun.
Ordu, Ordu Giresun güzel.
Ay Ordu gibi. Ben Samsun'a neye bayıldım vallahi çok
Yaylalara çıktık ki.
Sam,
Samsun, Ordu.
güzel.
Samsun, Ordu, Giresun güzel.
Ordu, Trabzon, Rize.
Rize, Trabzon.
Çorum'a ben de gittim. Yani benim gittiğim yirmi beş sene önce.
He. Daha nereye gittik ki?
Ha.
Kaç çok gezdik.
Unuttum. Çok var yani.
Kaç bir haftadır geziyor.
Onun He, Amasya'yı dedim.
Amasya, Amasya.
Kaç, kaç günlük tatil paketi?
Bir hafta.
Bir hafta.
Kaç para?
Bin.
Bilmiyor ki daha.
Bin,
<laughs>
Kız sus.
bir milyar mı? Bin dolar mı? Bir milyar mı?
İki.
Yok yok. İki.
Kişi başı iki herhalde değil mi?
Kaç?
İki bin.
İki.
İki milyar kişi başı.
Türk lirası evet.
Başkası çekti de bilmiyorum gerçekten.
Valla yeğenim aldı işte yani fiyatını da bilmiyoruz.
İki mi? Bir hafta dolaşıyorsun iki milyar.
Ha.
Evet.
İyi mi?
Konaklama, yiyecek, içecek.
Oteller evet.
Hiçbir şey değil.
İyi mi?
Vallahi hiçbir şey değil.
Ama gitmediğimiz şehir kalmadı.
Kim bize sürpriz yaptı ya söylemedi daha.
Dün de yaylalardaydık.
Ha.
Hiçbir şey değil vallahi.
Of of ofun ofun yaylalarında. Otelde kaldık yaylalarda.
Hmm.
İki milyar ne var ki iki milyar?
Değil mi?
He.
Hiçbir şey değil.
Bir de rehber bilmiyoruz evet.
Belki daha fazladır.
Yeğenimiz sürpriz yaptı ya.
Sürpriz yaptı, biz de ta uzaklardan geldik. Teşekkür ediyoruz Çiğdem.
Yani masrafı yeğeniniz karşıladı.
Hı hı.
Evet.
Siz hiçbir şey harcamadınız. Bir de para kazanacak bu.
Yok. Bunlar misafir.
Nişan yazandı bu.
Görüyor Amcaydı kız komşu da.
Ay.
Bu şeyle doldurdu.
Böyle bir yeğenin
Sen sen
Parayla kazanır.
var mı? Buradan yeğenime teşekkür ediyor.
meşhur oldun artık.
Buradan yeğenime teşekkür ediyorum.
Parayla kazanır.
Allah işini gücünü rast getirsin Çiğdem'in.
Çiğdem'im. Amin. Benim yeğenim de turizm öğretmeni. Bu Cihan'ım diyor öyle.
Sen şimdi parayı kazandık diyor. Parayı bölüşeceğiz de nasıl bölüşeceğiz?
Hani para da ama.
Para dedim baş abi.
Abone ol da.
Bizim işimiz parayla şimdi. Parayı nasıl kazanacağız?
Ama diyor ki benim param çok diyor. Şefi veriyor.
Abone ol diyorsa, olayım diyor sana.
Olacaksın mı? Abone oluyor mu?
Abone olacağız. Ondan sonra benden para isteyeceğim.
Ondan sonra para yollayacağım işte.
Para isteyeceğim benden he?
Paralı değil ki bedava.
Hey gidi seni.
Bedava.
Yok uyanık bu bacım. Masraf.
Abone olayım da para
Masrafı da bana yükleyecek.
Masraf da ona, biletler de bunlara.
e, abone ola ab, e, abone olayım
Ben de böyle geçineceğim arada.
Ne güzel görüyor musun abla?
benden pasa para kesilsin he. Abone olayım he.
Hı? Çok uyanık.
He.
Ta diyor ki maşallah nasıl çalışıyor diyor. Kaç oradan seni şey yapsın.
Aha.
Benim eniştem var, ablamın kocası. O da böyle senin gibi çalışkan.
Ondan mı öğreniyorum?
Hı, nasıl çalışıyor da senin gibi aynı.
Peki bir şey dinleyelim şurada. Eniştem de senin yaşlarda, ablamın beyi. O da çalışıyor daha böyle iş olunca.
Ya. Senin be. O da yanıklara gidiyor.
Benim beyim de çalışır. Ben gelince ben iş başı yaptı adam. <laughs> Bizim işsizlik biz, işimiz yok.
Biz o şeyler vardı ya, ben şey, Arap
Evet.
Bay bay edin komşular.
öğretmenin şeyleri kız, onlar gittiler de şu karşılara yürüyüşe Fadime.
Bay bay edin diyorum. He?
Yürüyüşe gitmişler şöyle.
Kim gitti ki şey gir?
O şuradan gittiler değil mi Fatma?
He, Aksaraylılar.
Öğretmeni.
Onlar gittiler de karşı.
Biz de mi yürüyek ki?
Tanımış bunu.
Şu yoldan şöyle restoran.
Dedi aslında şeydi.
Çay çek mi birer tane bacım yer getir.
Bir anam ben
Getireyim mi?
<laughs>
Ben sana getireyim.
Hadi Şahan bacım.
Bardağın hanı.
Yok ki yeni bardak getir. Sen doldururken ben çekeyim.
Siz ablamla sohbet edin.
Hmm, bizim Şahan bir bacımız var. <laughs> Cam kırılır da dur.
düşecek bacım. Bu ne kız? Yardım edecek ha.
Büyüklerle için gitti bir daha istemeyin diyor.
Kız ona çay konmaz kız. Tövbe estağfurullah. Beni çekti. Kadeh bardaklar.
Bura otelimizin şeyi, balkonu çok güzel.
Adam çekti de pişman olacak. Adam.
Maşallah iki dakikada temizlediler koca oteli görüyor abla. Helal olsun. Ben de sen de oranın adamı diyordun bak.
Ben cebinin
Düğün salonu gibi çok güzel.
çayım yok süzdü.
Nereliyse garson. Ay çocuklar nasıl kuruluyorlar tabakları bak. Makine yok mu? Tepsi yok mu?
Getireceğim mecbur.
Tepsiye koysan neydi?
Acıdı garson. Arkadaşlar çayları bitirince
Çok teşekkür ederim. Çaylar da çok güzel.
değil mi?
Ellerine sağlık.
Renklere bak. Çok güzel. Kız aynı şeye benzediler. Arkadaşlarım buradan size sevgiler selamlar yolluyorum. Biz te nerelere gelmişik haberimiz.
Ta- Gezmediğimiz ülke kalmadı.
Vallahi gel, gezmediğimiz memleketimiz. Her yöresinin yemeğini de yedik. Tattık da. Çok güzel geçti tatilimiz. Allah tadımızı bozmasın diyorum.
Amin.
Buradan herkese sevgiler, selamlar yolluyorum. Çok güzel oldu ama yirmi dakika olsaydı.
Kaç nerede yazıyor?
Ay garson amca beni çok güldürdü ya. Önce korkuttu.
E, o ne kadar nerede yazıyor?
Sen